Çok zor bir yola girdin ve bu seni mutsuz ediyor. Yüzünden belli. Çünkü senin aklında hala Ceylan var. Hala onu seviyorsun.
Altınlardan hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin değil mi?
Ya Gonca dur. Bu yalancının şantajlarına inanma Gonca.
Buraya geleceğini adım gibi biliyordum. Şimdi seyret bakalım.
Gördüğün üzere kocamın yanında ben varım.
Kuma dizisinin yeni bölümünde Karan Sema ile konuşup kendisinin işine karışmamasını isteyecek. Sema ise Karan'dan bunları duyunca çok üzülecek. Diğer yandan Leyla ise olan bitenin ardından sonra evden Temelli gideceğini Feride ve Gonca'ya söyleyecek. Ferit her ne kadar Leyla'nın gitmesine engel olmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Ceylan ise gün geçtikçe Karan'ın masum olduğuna inanacak. Karan bir karar vererek Sema ile evleneceğini tüm aşirete duyuracak. Bunu duyan Ceylan çok üzülecek. Kudret Hanım ise Ceylan'ın yanına giderek Ceylan'a nispet yapıp Karan'ın doğru karar verdiğini ve Karan'dan uzak durmasını isteyecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.